Trendyol Süper Lig'de on dört Eylül Pazar günü saat yirmi nokta sıfır sıfırda oynanacak Fenerbahçe Trabzonspor mücadelesini hakem Ozan Ergün yönetecek. Haftanın hakemleri, Türkiye Futbol Federasyonu, T F F, Merkez Hakem Kurulu'nun, M H K, açıklamasına göre, Süper Lig'de beşinci haftanın hakemleri şöyle. on üç Eylül Cumartesi, on yedi nokta sıfır sıfır Mısırlı, com nokta tr Fatih Karagümrük Kasımpaşa, Oğuzhan Aksu. on yedi nokta sıfır sıfır Samsunspor hesap nokta com Antalyaspor, Arda Kardeşler, on yedi nokta sıfır sıfır İKAS Eyüpspor Galatasaray, Batuhan Kolak. yirmi nokta sıfır sıfır T Ü M O S A N Konyaspor Corendon Alanyaspor, Halil Umut Meler. yirmi nokta sıfır sıfır Beşiktaş Rams Başakşehir, Alper Akarsu, on dört Eylül Pazar, on yedi sıfır sıfır Z Corner Kayserispor Göztepe, Atilla Karaoğlan, yirmi nokta sıfır sıfır Gaziantep F K Kocaelispor, Yiğit Arslan. yirmi nokta sıfır sıfır Fenerbahçe Trabzonspor, Ozan Ergün, on beş Eylül Pazartesi, yirmi sıfır sıfır Çaykur Rizespor Gençler Birliği, Zorbay Küçük.